Mesih Aleyhisselam'ın 5. halifesi 28 Ocak 2022'de İslamabad Mübarek Camii'nde Cuma hutbesi verdi. Hutbe çeşitli dillerde tercümeyle birlikte MTA televizyonunda canlı olarak yayınlandı. Huzur Enver, Kelime-i Şehadet ve Fatiha suresini okuduktan sonra şöyle buyurdu. Hz. Ebu Bekir radıyallahu anhu'dan bahsediyorduk. Bugün de aynı konu devam edecek. Hamraül Esed gazvesi hakkında şöyle yazılıdır. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cumartesi günü Uhud'dan geri döndüğünde hemen ertesi gün sabah Hz. Abdullah bin Amr bin Avf Müzenni Kureyş'in yeniden saldırmayı aralarında danıştıklarını ve hazırlık yaptıklarını haber verdi. Bunun üzerine Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hz. Ebu Bekir ve Hz. Ömer ile istişare ettikten sonra düşmana karşı koymak için yola çıkmaya karar verdi ve şöyle ilan ettirdi. Bizimle birlikte sadece geçen günkü çarpışmaya iştirak etmiş olanlar çıkacaktır. Bu olayda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendi sancağını Hazreti Ali'ye veya başka bir rivayete göre Hazreti Ebu Bekir'e verdi. Bu Müslüman kafilesi Medine'den 8 mil mesafedeki Hamraül Esed'e daha yeni varmışlardı ki müşrikler korkuya kapılarak Medine'ye saldırma niyetlerini terk ederek Mekke'ye geri yöneldiler. Beni Nazir gazvesi Hicri 4 yılında oldu. Nebi Kerim sallallahu aleyhi ve sellem içlerinde Hazreti Ebu Bekir'in de olduğu 10 sahabe ile birlikte Beni Amr'ın öldürülen iki adamının diyetini almak için Yahudilerin yanına gittiklerinde onlar Peygamber Efendimiz'e yemek ikram ettiler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir duvarın yanında oturuyorken Yahudiler aralarında plan yaparak onun işini bitirmek için bundan iyi fırsat bulamayacaklarına karar verdiler. Amr bin Haccaş çatıya çıkıp Peygamber Efendimizin üzerine büyük bir taş düşürmeye gönüllü oldu. Selam bin Meşkem adlı bir lider Yahudilere bu niyetlerinden vazgeçmelerini öğütledi ve dedi ki, bu verilen söze aykırı davranmaktır ve siz her ne düşünüyorsanız mutlaka peygamberin ondan haberi olacaktır. Nitekim aynısı oldu ve Peygamber Efendimiz'e Allah tarafından bu entrika haber verildi. Peygamber Efendimiz derhal oradan kalktı ve beraberindekileri oraya bırakarak hızlıca Medine'ye döndü. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hz. Muhammed bin Mesleme'yi Beni Nazir'in yanına şu mesaj ile yolladı. Benim şehrimden çıkın. Çünkü yaptığınız plan ihanetti. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Yahudilere 10 gün mühlet verdi. Yahudiler bunu reddettiler ve vatanımızı terk etmeyeceğiz dediler. Bunun üzerine Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Beni Nazir'in kalelerini sert bir şekilde kuşattı ve hiç kimse onlara yardıma gelmedi. Allahu Teala Yahudilerin kalbine öyle bir korku saldı ki sonunda onlar sürgün edilmeye razı oldular.
Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ensar'ın izniyle Beni Nazir gazvesinden elde edilen ganimeti muhacirler arasında paylaştırdığında Hz. Ebu Bekir Ensar topluluğuna şöyle dedi. Ey Ensar! Allah size hayırlı mükafat versin. Bedrül Mevit gazvesi Hicri 4 yılında meydana geldi. Ebu Süfyan Uhud'dan döndüğünde gelecek sefer Bedrü's Safra'da görüşeceğiz, orada çarpışacağız diye ilan etmişti. Bunun üzerine Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ömer'e buyurdu ki ona inşallah de. Bedir, Medine'nin 150 kilometre güneybatısında yer alır. Cahiliyet döneminde orada her yıl bir Zilkade'de 8 gün boyunca büyük bir panayır düzenlenirdi. Ertesi yıl sözleşilen tarih yaklaşınca Ebu Süfyan karşılaşmaktan çekinmeye başladı ve bütün Araplar arasında bir söylenti yaydı. Yaydığı söylentiye göre Müslümanlarla çarpışmak için onlar çok büyük bir ordu hazırlıyordu. Böylece o, Müslümanlar bu söylentilerden dolayı endişeye kapılsınlar ve çarpışmaya gelmesinler istiyordu. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 1500 sahabe ile birlikte Bedir'e doğru yola çıktı. Ama Ebu Süfyan ordu ile oraya gelmedi. Hz. Mirza Beşir Ahmet şöyle der. İslam ordusu 8 gün orada bekledi. Orada sahabeler panayırdan alışveriş yaparak birçok kazanç elde ettiler. Hatta sermayelerini 2 katına çıkardılar. Beni Müstalik gazvesi Hicri 5 yılında Şaban ayında oldu. Beni Müstalik'in Müslümanlara saldırmak niyetinde olduğu haberi Peygamber Efendimiz'e kadar ulaşmıştı. Bunun üzerine Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 700 sahabe ile birlikte üzerlerine gitmeyi emretti. Bir rivayete göre bu olayda muhacirlerin sancağı Hz. Ebu Bekir'deydi. İfk olayı, yani Hz. Ebu Bekir'in kız kardeşi Hz. Ayşe'ye münafıklar tarafından iftira atılması hadisesi Beni Müstalik gazvesinden geri dönüşte meydana geldi. Sahih-i Buhari'de Hz. Ayşe'nin rivayetine göre bu gazveden dönüşte bir gece Hz. Ayşe radıyallahu anh tuvalet ihtiyacı için gitti. Geri geldiğinde boynundaki Yemen Zafar Aki'yi gerdanlığının düşmüş olduğunu fark etti. Gerdanlığı aramaya gitti ve döndüğünde ordu hareket etmişti. Ordunun artçılarından Safvan bin Muattel Es-Sülemi görevi gereği kamp yerini kontrol ederken onu buldu ve saygıyla kendisini devesine bindirip orduya yetiştirdi. Medine'ye varınca Hazreti Ayşe radıyallahu anh hastalandı ve münafıklar arasında türlü türlü dedikodular yayıldı. Hazreti Ayşe şöyle buyurur. Ben bütün bunlardan habersizdim. Ancak hastalığım esnasında Nebi-i Kerim sallallahu aleyhi ve sellem'den o şefkati görmemiş olmak beni çok huzursuz ediyordu.
Hazreti Ayşe'nin bunlardan haberi olunca hastalığı daha da arttı. Nitekim Peygamber Efendimiz'den izin alarak anne babasının evine gitti. Hazreti Resulullah, Hazreti Usame bin Zeyd ve Hazreti Ali'den bu konuda görüş aldı. Hazreti Ayşe şöyle buyurur. Ben bütün gün ağlardım. Ne gözümün yaşı dinerdi ne de uyuyabilirdim. Bir ay bu şekilde geçti ve sonra bir gün Hazreti Resulullah şöyle buyurdu. Ayşe, eğer sen suçsuz isen Allah mutlaka senin masumiyetini ortaya çıkaracak ve eğer bir hatan olduysa Allah'tan mağfiret dile ve tövbe et. Hazreti Ayşe anne babasının sessiz kaldığını görünce şöyle arz etti. Vallahi anladım ki siz bu dedikodulara zaten inanmışsınız. Vallahi benim ve sizin misalinizi Yusuf'un babasınınki gibi görüyorum. O demişti ki, benim için münasip olan iyi bir şekilde sabretmektir ve sizin söylediğinizin telafisi için ancak Allah'tan yardım istenebilir. Bundan hemen sonra Peygamber Efendimiz'e vahiy nazil oldu ve vahiy alma durumu geçtiğinde Peygamber Efendimiz gülümsüyordu. Daha sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ey Ayşe, senin masumiyetini bildiren Allah'a hamd et. Hazreti Ayşe'nin annesi dedi ki, ey Ayşe, kalk ve Hazreti Resulullah'a teşekkür et. Hazreti Ayşe şöyle dedi. Hayır, vallahi ben Hazreti Resulullah'a değil, yalnız Allah'a hamd edeceğim. Hazreti Ebu Bekir, Mistah bin Esasa'ya yakın akrabası olması sebebiyle yardım ederdi. Allahu Teala Hazreti Ayşe'yi iftiralardan temize çıkardığında Hazreti Ebu Bekir bir daha Mistah bin Esasa'ya yardım etmeyeceğine yemin etti. Bunun üzerine Allahu Teala şu ayeti indirdi. Aranızdan erdemli ve varlıklı olanlar akrabalarına, yoksullara ve Allah yolunda göç edenlere yardım etmemeye yemin etmesinler. Bu ayetin inişinden sonra Hazreti Ebu Bekir Mistah'a tekrar yardım etmeye başladı. Hazreti Mesih Mevud aleyhisselam buyurur ki, cezalandırmakla ilgili verilen sözün bozulması güzel ahlaka dahildir. Kureyşliler ve Müslümanlar arasında 3. büyük savaş olan Ahzab gazvesi Hicri 5 yılında Şevval ayında oldu. Beni Nazir'in Yahudileri sürgün edildikten sonra Hayber'e gitmişlerdi. Onlar oraya gidip Kureyş ve diğer Arap kabileleriyle anlaşma yaptılar ve 10.000 kişilik ordu hazırladılar. Bu haber Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ulaşınca istişarede bulundu ve Hazreti Selman Farisi'nin önerisiyle Medine'nin açık olan kuzey kısmına 6 gün içinde yaklaşık 3,5 mil hendek kazıldı. Hendek kazmak işinden hiçbir Müslüman geri kalmadı. Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ömer sepet bulamadıklarında eteklerinde toprak taşıdılar.
Hz. Ebu Bekir Müslümanların bir grubuna öncülük yapıyordu ve daha sonra orada bir mescit yapıldı ve ona Mescid-i Sıddık denildi. Huzur Enver Hz. Ebu Bekir'le ilgili anlatacaklarını haftaya devam edeceğini bildirdi.